Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün asitten kaçış oyununu oynayacağız. Vallahi çok korkunçmuş. Neyse biz bunun da üstesinden geliriz. Bu arada haritamız da seçildi arkadaşlar. Hadi gidip şu oyunun birincisi olalım. Başladık. Vallahi açılış falan da yapamadım doğru düzgün ya. Siz en iyisi bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Ya doğru yol sanırım şu tarafta. Birinci olmam gerekiyor ama önden başlayamadım ya. Neyse tamam, hızlı hızlı ilerleriz. Ya bu kadar da hızlı düşmeyi beklemiyordum. Ama ne yapayım, o ara çok kalabalıktı, atlayacağım yeri göremedim. Tamam sıkıntı yok, şöyle devam edelim. Bu arada asit yükselmeye başlayacak. Ve oyun başlamadan önce birisinden asidin çok hızlı bir şekilde yükseldiğini duydum. Henüz göremedik ama bölümü geçmek aslında o kadar da kolay değil. Asit yükselmeye başladıktan sonra ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız eminim. Bu arada bu map sanırım çöl map'i gibi bir şey. Her oyunda farklı map geliyor. Bize de gele gele çöl gelmiş ya. Suyumuz yok, bir şeyimiz yok. Vallahi çok susadım, sürekli koşturup duruyorum. Şuraya insan bir su sebili falan koyar.
Tabii efendim.
Evet, gayet güzel ilerliyoruz. Şu ana kadar asidi daha görmedim. Allah çarpacak, vallahi düşeceğim. Oha, son anda kurtuldum. E tamam, bekleyelim, arkasından geçeriz. Allah az kalsın düşüyordum asidin içine ya. Şimdi size asidi göstereceğim arkadaşlar. Kesin yükselmeye başlamıştır. Baksanıza, çok yaklaşmaya başlamış. Benim daha hızlı olmam gerekiyor. Ve çok hızlı yükseliyor. Vallahi yandık ya. Daha hızlı ol Nurefix hadi. Bir de birinci olmaya çalışacaktık, nasıl olacaksak. Bu arada son on kişi kaldı. Az önceden beri eksilmeye başladı yo. Daha dikkatli olmam gerekiyor. Şuralardan da atlayalım şöyle. Artık yükseğe çıkmam lazım. Vallahi lavlar geliyor, yandık ya. E şuradan geçip yeşile basacağım. E, Allah vallahi geldi. E tamam bir dakika, basıyorum hemen. Bastım, geri dönüyorum. Ah. Ya niye böyle oldu ki? Birazcık daha yukarıya çıksaydım keşke. Neyse yeni oyuna geçelim. Bu sefer kesin birinci olmam lazım arkadaşlar. Bakalım bu bölümde şanslı olabilecek miyiz? İlk başlayan ben oldum arkadaşlar. Bu sefer kesin birinci olmam gerekiyor. Bu arada herkesin elinde bundan var. O yüzden ben de bununla gitmek istiyorum. E şöyle atlayamadık. Tamam sıkıntı yok. Tekrar deneyelim. Ama niye bu kadar uzak yapmışlar ya? Anlamadım valla.
Bu ne oğlum ya? İki saattir uğraşıyorum, geçemedim bir türlü. Meğersem burası hareket ediyormuş arkadaşlar. Ama bizim de onunla birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Sanırım bu sefer geçtik. Oh be, sonunda. Gerçekten çok zor bir parkur yapmışlar. Daha ilk engeli geçemeden asit yükselmeye başladı. Acaba hala şansımız var mı ki? Son üç kişi kalmışız. Herkes aside yakalanıyor. Vallahi ben de öleceğim galiba arkadaşlar. E şuralardan da atlayayım. Allah vallahi öldüm. Yine birinci olamadık ya. Neyse hemen yeni bölüme geçtim. Bu sefer önceki oyunlar gibi çok kalabalık değiliz. O yüzden birinci olma şansım daha da yüksek. Ve bir önceki parkurdan daha kolaydır diye düşünüyorum. Fabrikada yarışıyormuşuz arkadaşlar. E şuralardan atlayalım. Bir sürü boruların üstünden falan atlayacağız işte. Bu arada size bir tane sorum var. Daha önce bu oyunu oynadınız mı? Eğer oynadıysanız hiç birinci oldunuz mu? Herkes yorumlara yazsın, tamam mı? Çok merak ettim. Burası da ne fabrikasıysa bir sürü kutu falan var. Ve bir sürü boru da var. Vallahi değişik ya. Neyse Allah'tan borular büyük de aşağıya düşme ihtimalimiz daha düşük. Bir yandan konuşurken de bir yandan parkuru çok hızlı bir şekilde yapmam gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz asit o kadar hızlı yükseliyor ki. Vallahi ben bile şaşırıyorum bir anda geldiğine. Şuralardan da geçelim şöyle. Allah'tan bir yere takılıp kalmadık ya. Sadece burası birazcık sıkıntı gibi. Burada çok zaman kaybettik ya. E tamam, az kaldı sanırım. Şuradan da borunun üstüne atlayınca bitiyor. Heh, tamamdır. Bu arada birinciyim galiba arkadaşlar. on üç kişiydik ve on iki kişi kalmış. Bir kişiyi elemişiz bile çoktan. Şu anda önden önden gidiyorum, vallahi çok iyi. Demiştim size bu sefer birinci olacağım. Ay vallahi çok yoruldum ya. Sabahtan beri parkur yapıyoruz arkadaşlar. Asit de gelmeye başladı, çok yakın artık bize. Bu arada sadece ikimiz kaldık. Sanırım hızlı hızlı yukarıya çıkmamız gerekiyor artık. Ve sona doğru yaklaştığımı hissediyorum. Bu arada değişik bir yere geldik, vallahi anlamadım. Fabrikanın üst kısmında böyle Mısır piramidinin içi gibi bir yer var. Belki de yolumuz daha çok uzundur. Ama ben kısa da zannediyor olabilirim. Neyse hadi devam edelim. Bu arada sanırım parkurun sonuna geldik. Burada yeşil bir buton var. Bastım. Ee, hiçbir şey olmadı. Buradan aşağıya mı atlayacağız?
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım ya. Bir anda asidin içinde buldum kendimi. Neyse arkadaşlar, bunu saymayalım. Şimdi gerçekten birinci olmak için oynayacağım. Bu sefer var ya hiç kimse tutamaz beni. Çekilin önümden. Ben bu sefer birinci olacağım. Sakın peşimden gel. Allah vallahi geliyor ya. E şu elindeki yaydan mı oldu? Niye öyle oldu anlamadım. Beni geçti ya. Vallahi birinci olmam lazım. Tamam arkadaşlar, plan yapıyorum. Yolda hepsini tek tek elemem gerekiyor. Şaşırtıcı atlayışlar yapmam lazım. Onları aşağıya düşürmem gerekiyor. Artık birinci olmak çok acımasızca bir şey oldu. Bunları yapmam gerekiyor. Yoksa birinci olamayacağım galiba. E tamam, şuradan da atlayalım hızlıca. Önümde iki kişi var. Onları kesinlikle geçmem lazım. Tamam, halledeceğiz, sıkıntı yok. Ben de artık elime bir tane yay aldım. Onlar nasıl hareket ediyorsa ben de öyle. Aha vallahi bir tanesini eledik. Vallahi eledik bir tanesini, gitti düştü aşağıya. E şimdi önümdeki var. Onu da elemem lazım.
Fıtı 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 fıtı.
Kule gibi bir yere geldik. Şuradan kapısı açılıyor galiba. Aç bakalım sen. Eh tamamdır. Vallahi bu sefer birinci olacağız galiba gerçekten. Oradaki kız kapıyı açmaya gitti. Eğer bekleseydi ben kapıyı açmaya gidecektim. O yüzden de ben birinci olacağım. Önümde hiç kimsecikler yok şu anda. Bu engeller de kolay zaten. Şöyle hızlıca atlayalım şuralardan. Değişik değişik silindir koymuşlar, anlamadım ki. Böyle sanki mor renkli teknolojik bir ormanda geziyor gibi hissettim kendimi. Vallahi çok tuhaf ya. Mantarlar falan var, ışıklı ışıklı, baksanıza. Çok da tatlı görünüyorlar. Neyse hadi atlayalım şuralardan. Şimdi bizim mantarla falan işimiz yok. Düşmeden devam etmemiz gerekiyor. Eğer var ya bir kere düşersek çok kötü olur bizim için. O yüzden çok dikkatli geçmem gerekiyor buralardan. Şöyle atladık. Daha ne kadar yukarıya çıkacağız ki? Burada cam platformlar falan var. Kendimi biraz da Squid Game'de gibi hissettim. Neyse tamam, bunları düşünme fix. Çok az kaldı, çok az kaldı. Şuralardan da geçelim şöyle. Bu arada beş kişi kalmış. Demek ki asit çok yakında. Tamam, sıkıntı yok. Ben daha görmüyorum onu. Az kaldı, bitireceğim burayı da. Bu merdiven neymiş böyle ya? Nereye? Aa, vallahi çıktım bir yere. E, gerçekten bitirdim galiba. Şu merdivenden de çıktıktan sonra anlayacağım. E, çıkalım hemen şuradan. Burada ok işareti var. Atladım. Oh be, bitirdik arkadaşlar. Sonunda birinci olmayı başardık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.